Ütüyü fişten çektim. Fişi dolabı koydum. Ocağı kapattım, fırını kapattım. Veya atıyorum kapıyı kilitledim.
Yeni yaşın kutlu olsun aşkım.
Bu da doğum gününün baş yaratıcısı.
Bugün 25 Eylül ve bugün benim doğum günüm.
Doğum günü kızı.
Evet. Berke de bana sürpriz yapmak için bir yerlere getirdi. Burası neresi oluyor? Göztepe, Karataş tarafı falan.
Ya tramvayda Karataş durağı olarak geçiyor.
İlk önce asansöre... Evet, ilk önce asansöre bindik. Çıktık. Oradaki restorana oturduk ama restoranda kahve çeşitleri azdı benim için. Ben de beğenmediğimden dolayı kalktık işte. Bir kafeye gittik. Kafenin adı neydi?
İyi soru. Bekka.
Öyle oraya gittik.
2C ile. Bekka.
Aynen. Kafe normalde boş geldi bana yani. Ön tarafı boştu. Ama arkasında böyle çakıllı bir yer varmış. Zaten çektim. Orası doluydu yani 2-3 kişi vardı.
Biz geldikçe doldu mekan.
Biz de oturduk ve full oldu mekan yani. En azından o çakılı tarafı. Oraya oturduk falan. Cheesecake yedik. Bayağı cheesecake'leri güzeldi. Belki karamelli yedi.
Güzel acayip bir cheesecake'leri vardı.
Ben kinderli yedim ve güzeldi ama tıkadı yani kahveyle birlikte.
Tabii yani bir süre oturduk, onun da etkisi var.
Olsun. Evet öyle. Şimdi yine belki beni bir yere götürüyor ama nereye gittiğimizi bilmiyorum. Yani Bostan tarafına gideceğiz. Vapura binip ama Bostan'da ne yapacağız bir fikrim yok.
Ha, bir vapura bineceğiz, şey yapacağız.
Benim sesim gözükecek mi bilmiyorum işte bunu.
Altyazı geçersin.
Evet, bunu Ceren falan da söyledi altyazı geç diye. Biz şimdi
Komik ve hava şey olur böyle. Keyifli.
bak burası benim iş yerine başvurduğum yer işte. Biz Bostanlı'ya geldik.
Bostanlı'ya şey yaparken.
Vapurda falan biraz takıldık, sohbet ettik. Sonra Migros'a girdik.
Bostanlı'da geziniyoruz, yürüyoruz.
Biz ne yaptık şimdi?
Oturduk, yedik, içtik işte doğum günü.
Hayır, ben en son bunu anlattığımda Bostanlı'ya daha yeni gelmiştik. Biz Bostanlı'yı anlatamadım, yarıda kestim.
Hayır ya, ha.
Biz Bostanlı'ya geldik. Biraz dolanıp pizza yiyecektik. İstediğimiz pizzacıdan memnun kalmadığımız için, yani yemeden önce memnun kalmadığımız için. Migros'a gittik. Migros'tan sushi ya da pizza yiyecektik. Ama gittiğimiz büyük Migros'ta kaç M'di?
Yani 3M Migros'a gittik. 3M.
<laughs> Oraya gittik. Orada fırın vardı ama pizza gelmiyormuş, 2 aydır yapmıyorlardı.
Saçmalık yani. Büyük Migros'a pizza gelmiyor. İki adım yanına küçük Migros koymuşlar. Oraya geliyor. Gittik oradan aldık. Büyük Migros'a geldik. Bir de Büyük Migros diye buraya fırını sokak lezzetleri diye bir yere koymuşlar. Oraya da ayrı bir sekme diye şey koymuşlar. Ayrı bir kasa koymuşlar. O yüzden diğer Migros'tan aldığını direkt getirip burada ısıttıramıyorsun. İade ettirmen lazım. İade ediyorsun. Ondan sonra oraya gidiyorsun. Şimdi iade ettiğin için para veriyorlar veya fiş veriyorlar. O fişi gidip oraya veriyorsun ve pizzaları veriyorsun, anca öyle ısıtıyorlar.
Evet. İşte öyle olmadığı için biz küçük Migros'tan pizzaları alıp Berke'nin dediği gibi büyük Migros'ta pişirttik.
Çok boş yani. Oradan oraya koşturttular.
O sırada ben de şarap seçtim.
Böğürtlen.
Biren böğürtlenli. Berke çok şarap sevmediği için alkol oranı az ve meyveli bir şarap tercih etmeye çalıştım.
Neymiş? Fren Böğürtlen. Ya bu da fena değil.
Öyle. Sonra çimlere oturacaktık. Islaktı ve hani benim elbisem oturunca biraz kısalıyor. Hatta kısaldığı için şu şekil şöyle örtüler aldım.
O yüzden dur bak. Böyle bez aldık. Şimdi tişört alacaktım ben. Gömleğimi ona verecektim. Ondan sonra tişört bulamadık. Bunları bulduk ve dedik ki niye olmasın?
Evet.
Ve gerçekten de oldu. Çok da işlevliler.
Sonra iki tane olduğu için masa örtüsü şeklinde kullandık pizzaların altına koyup. Sonra yemeğimiz bitince de bana yine örtü görevi gördürttük. Yani çok işlevliler. Ondan sonra işte pizzamızı yedik, şarabımızı içtik. Şimdi oturuyoruz.